Havacılıkta ülke sınırları dahilinde yapılan uçuşlara verilen ad.
Sınırları.
Yazar ya yukarıda şeyde, havaalanında. Hani yurt...
İç hat.
İç hat doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Yunanca kökenli bir sözcük geliyor. Buyursun, biz müsaade. 1 desimetre küp hacmindeki sıvı ölçü birimi.
Litre.
Litre doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük. Bakalım. Tiksindirici, nefret edilen anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
Tiksindirici. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım peki. F. Bu nokta nokta olayı şiddetle kınıyoruz.
Menfun.
Ne?
Menfun.
Ne?
Menfun muydu? Öyle bir kelimeydi.
Son değiştirirseniz.
Menfur.
Ne?
Menfur.
Menfur doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Felsefeden geliyor efendim soru. Bakalım nasıl geliyor. Maddeyle ilgisi olmayan, ruhla ilgili olan.
Ruhani.
Değil. Zaten o çok uzun olur.
Evet. Yok az. Psikolog da değil. Ruhla ilgili.
Evet.
Harf alabiliyor muyum bir tane daha? Bitiyor mu?
Alırsanız 1 dakika 7 saniye arttırmanız lazım. 50 saniyeniz falan kalacak alırsanız.
Alalım yani, bilmiyorum.
Alalım. T.
Ruhla ilgili olan.
Ruhun eş anlamlısı bir kelime var. Onunla.
Bir harf daha alayım.
Bir aldık.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Tamam, artık prestiji oynuyoruz. Ne? Durdurun bilirsiniz artık.
T.
Araya başka bir sesli harf koyun.
Tan olmaz.
Değil.
Tin.
Ha?
Tin. Tin. Bilmiyorum.
Ruhla ilgili olan. Nasıl şey yapabilirim acaba size? Nasıl denir? Böyle ruhla ilgili rahatsızlık, nokta nokta rahatsızlık olur ya.
Tindem falan mı? Tindirem. Yok, bilmiyorum.
Değil.
Kelimeyi büyük ihtimal hiç bilmiyorum yani.
Ya biliyorsunuz ya, olur mu?
Tinsel.
Tinsel olacaktı.
Bildiniz değil mi?
Yani sel olarak evet.
Hatırladınız. Evet, bakalım.
Neyse, sağlık olsun.
Bundan sonrası göğsümüz dik çıkabilmek için devam <laughs> ediyoruz.
<laughs>
Efendim 7 harfli mastarla bitiyor. Bakalım nasıl sormuş editörcüğümüz. Tane durumunda olan şeyleri bir araçla ezerek un durumuna getirmek.
Ufalamak değil mi?
Değil. Değil. Şey gibi düşünün. Taneleri nokta yok.
Elemek mi?
Un haline getiriyoruz ya. Yemekleri de aslında biz öğütmek doğru cevap.
Öğütmek.